Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Minecraft arkadaşlar bugün Demogorgon moduna bakacağız arkadaşlar. Demogorgon bir film karakteri, bir canlı film karakteri gibi bir şey yaratık. Bugün arkadaşlar onun modunu inceleyeceğiz. Modu şöyle söyleyeyim, güzel bir mod arkadaşlar. Açıklama kısmında linkini vereceğim. Ve arkadaşlar bugün özel bonus olarak bir tane Warden modumuz var. Arkadaşlar bir kere tanıtmıştım bir tane Warden modunu, fakat hani sevmeyebilirsin, çok kötü animasyonları da var bazıları diyebilir arkadaşlar. Onun için size gerçek Warden buldum. Evet. Gerçek Warden eklentisini. Zaten dün ben gerçek Warden eklentisini o Warden eklentisinin altına koydum. Onun doğru eklentisi açıklama kısmında arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini açıyorsunuz. Özel biyom oluşturmayı. Çünkü Warden biyomu da oluşuyormuş. Bakın. Şöyle bunun bir de texture var. Bakın. Mutant modumuz da var arkadaşlar. Onu da tanıtacağım. Şimdi bunun bir de texture'u var. Bir de texture'lı haline de bakacağız. Ama şimdi texture kullanmayacağım. Ona başka bir videoda bakarız. Şimdi texture hiç gerek yok bence. Biz direkt o zaman kuralım abi. Ha, zaten kurulmuş. Bu arada mutant yaratıklar niye kurulmamış öbür addon'u? Allah Allah. Neyse. <laughs> Neyse anlamadım. Neyse şimdi açalım arkadaşlar oyunumuzu. Bakalım oyunumuzda Demogorgon modunu görebilecek misiniz? Demogorgon Add-on arkadaşlar. Açıklama kısmında linki olacak, size vereceğim linkini. Yani şu anda açılmasını bekliyoruz. Burada durdurayım mı bilmiyorum. Ha, tamam, zaten yükleniyormuş. Evet arkadaşlar, şu anda oyun açıldı. Şimdi arkadaşlar Demogorgon modunu Warden modunu tanıtacağım arkadaşlar. İlk başta Warden'a geçelim. Ya da şöyle yapalım. İlk başta Demogorgon modu, sonra Warden'ı göstereyim. Warden, buradaki Warden çok güzel. Arkadaşlar şöyle Demogorgon'larımızı görmüş olduğunuz gibi. Bunları ben bilmiyordum. Etle evcilleştirebiliyormuşsunuz. Ben bir videodan gördüm, araştırdım.
Et de evcilleşiyormuş bunlar. Yalnız bir dakika. Et tabi bulabilirsem. Et, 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 et. Oğlum etler nerede lan? Etler. Hah, etler burada. Şöyle bir tane sığır eti alacağım. Sığır etiyle evcilleştirdiğini gördüm. Yalnız arkadaşlar küçüğünü. Yani bu versiyonu, şu küçük versiyonu köpek gibi. Bunu gelip böyle evcilleştiriyor muyuz? Ne yapıyoruz? Dur bir dakika, şunu kısacağım abi. Çok kötü sesi var. Sonra Demogorgon'a geçeceğiz ama dur. Hah, bu mu şimdi? Dur dur dur. Evcilleştir, evcilleştir, dur. Oğlum ben ama gördüğümde evcilleşiyordu bu. Bir dakika. Acaba şeyle mi? Nerede? Yok, hiçbir şekilde evcilleşmiyormuş. Arkadaşlar bu da Demogorgon'un köpek versiyonu gibi bir şey. Köpeğe gibi diyelim. Yani köpek versiyonu. Burada da kendisinin sülüğü var arkadaşlar. Bu bununla uğraşıyor. Demogorgon. Bu da onun köpeği. Bunun da değişik bir ismi var böyle. Demogorgon midir nedir? Bu da değişik bir köpeği arkadaşlar. <laughs> Değişik bir köpeği bu da. Köpeği mi desem, filmini izlemişsinizdir de ben köpeği diyeceğim buna. Ne garip bir şey ya. Bu nedir ya? Arkadaşlar şimdi karşınıza Demogorgon. Evet. <laughs> Şimdi şurada spamlayacağım. Şu tipe bakar mısınız? İnsancıl ya. Bakın böyle kötü. Arkadaşlar bunları birazdan da Warden'a da kapıştıracağım bunu. Yani birazdan Warden'da da bu kapışacak. Şuna bakar mısınız be? Bu insana yani zarar veriyordur yani size. Bakın yani şöyle. Aha, koşturuyor lan, dur. Aa, ne yaptı bir dakika. Abi ben bununla kapışayım mı bilemedim ki. Arkadaşlar Warden'la bugün kapışacağız. Hani dedim ya size bir modda işte abi Warden'la kapışacağız diye. Hem bu Demogorgon'la bunları kapıştıracağım. Yalnız arkadaşlar Warden Demogorgon'a tek atıyor. Evet. <laughs> Yanlış duymadınız. O yüzden Warden çok tehlikeli bir şey. Şimdi Warden'ı alacağım arkadaşlar. Warden burada. Evet, Warden. Evet, Demogorgon'u da kapışacağım şimdi. Ondan sonra da Warden'ı artık geçeriz arkadaşlar. Warden'ı hatta şuraya koyayım ben. Arkadaşlar burada vlog videosu çektim. Kanalımda izleyebilirsiniz. Bir kartları falan koyarım ya da bilmiyorum. Kartlar artık kullanmıyorum. Şimdi arkadaşlar Game mode'yu nasıl alacaktık lan, unuttum.
Arkadaşlar bu arada ben Omlet Arcade'den bir sunucu yapmayı düşünüyorum bu modlarla ilgili. Hani nasıl diyeyim, böyle bir Efe Craft sunucusu yapsam, sonra içine böyle bu modları kursam, hani oynarsınız değil mi? Herhalde ben sunucumda oynarsınız. Game mode şey geçelim, Survival moda. Bu arada Minecraft'ta nasıl benim sunucuma gireceğinizi anlatacağım. Aha dur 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 dur, geliyor dur. Dur sen gel şimdi. Sen yandın şimdi, dur. Oğlum bunun köpeği de geldi. Oğlum hoş lan. Hah, öldürdüm abi onu. Oğlum dur, köpekler çıktı ya. Şu küçükler bir zarar vermiyor bize, anlamadım onları. Onlar zarar vermiyor. Aha, şurada gene büyü var, dur. Aha geliyor la bu. Oğlum köpeğe bak, köpeğe sen dur. Köpek çok çabuk ölüyor arkadaşlar. Abi ha sen de gel, o tam iyi olsun. Gel lan buraya. Şerefsiz. Ağzına vurdum bunun yaratığı. Oğlum küçük de saldırıyor. Dur. Bir de oğlum beni niye öldürüyor diyorum ben de. Öl be, küçükler saldırıyor bir de. Sülüğü saldırıyor bir dakika. Sülüğü saldırmıyormuş. Arkadaşlar gelelim Warden'a. <laughs> Yani ne diyeyim abi. Bak şimdi. Ha, Warden dur. Bu da arkadaşlar gerçek Warden. Dur dur dur. Dur hoş. Oğlum çok fazla vuruyor bu. Dur kaç. Arkadaşlar 1.17 sunucusu yapmayı düşünüyorum da 1.17 modlarını kuracağım. Bir dakika dur dur. Arkadaşlar Axolot mod da var. Onu da tanıtmayı düşünüyorum ben de. Ama ben <laughs> çok güçlü. Aha öldürdüm. <laughs> Yani arkadaşlar Netherite zırh'a karşı bayağı bir güçlü diyelim size. Tamam iyi, bunu da öldürdük. Bunların ikisini arkadaşlar kapıştıralım mı şimdi? Oğlum bunlar arkadaş oldu Warden'la. Oğlum hoş lan bir dur. Lan bir de sen de yürü git be Warden. Bunu nasıl kapıştıracağız oğlum? Bunlar bana saldırdı şimdi. Bunlar arkadaş oldu Warden'la. Demogorgon'da Warden arkadaş demek ki. <laughs> Ben de oradan önce oynadığımda kapıştırabiliyordu. Ha, o zaman creative'deydik. Heh, öldü şimdi senle uğraşacağız. Gel lan buraya. Oo, çok vuruyorsun ama sen ya. Sen çok vuruyorsun ya.
Öldürdük. Şimdi arkadaşlar şöyle Warden'ı gördünüz. Warden'ın ölüşünü. Şimdi bunların ikisini arkadaşlar kapıştırdığımızda çok kötü bir şey oluyor. Warden Demogorgon'u yeniyor abi. Şimdi göreceksiniz. Demogorgon diyorum bu arada. Şimdi Demogorgon'u şöyle spamlayıp buraya da bak şimdi. Bakın. Warden sinirlendi abi şimdi. Demogorgon'a bak, saldıracak. Bak koşu koşu bak. <laughs> Abi bakalım kim yenecek VS'de merak ettim. Oh, hadi sen alırsın. Hadi alırsın Warden. Aha vallahi Warden aldı. Warden arkadaşlar çok güçlü. Çok güçlü bir mob yani. Bakın. Şöyle değişik bir şey bak. Koştu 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 abisi. Aferin, hadi yenersin sen. Sen yenersin. Yenersin abi. Aferin. Arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi. Şimdi bu Demogorgon buraya gidecek ya gene bu koyuna. O zaman Warden spamlayıp bir de Warden'ı küçüğüyle kapıştıralım. Aa, yapamadık bunu. Onu da keşke yapabilseydik ama. Bu tavuklara saldırıyor manyak. Ha, şöyle tavukları alacağım da birkaç tane. Şuraya bir tane Demogorgon tavuk. Oğlum çok güçlü ama ya bu Warden. Hepsini öldürüyor ki. Neyse gördüğünüz arkadaşlar zaten bayağı bir güçlü bir şey Warden. <laughs> Oğlum sen bütün hepsini vallahi öldürürsün. Bizi de öldürürsün sen ha. Arkadaşlar bir de bayağı bir kalp götürüyor. Bir de arkadaşlar bu Warden'ın bir özelliği var. Eğer buna bulaşırsan sizin peşinizi bırakmıyor. Onu bir deneyelim mi arkadaşlar mesela? Ama dur şu Demogorgon'dan uzaklaşayım da bana sonra dalmasın bunlar. Şöyle uzaklaşayım. Bu Warden arkadaşlar sizin peşinizi bırakmıyor. Resmen cellatınız gibi. Peşinizden geliyor. Yani sizi hiçbir şekilde bırakmaya niyeti yok. Hani aslanlar olur ya, bırak hani belgeselde izlemişsiniz, hani bırakmıyor avını. Öyle bu da bırakmıyor sizi. Bak şimdi. Bak, kaçıyorum abi mesela. Bak şimdi. Beni kovalamaya başla. Bakın şimdi uzun uzun kaçacağım. Şimdi göreceksiniz peşimi bırakmayacak. Şimdi uzun uzun kaçacağım. Şimdi biliyorsunuz mobların bir mesafesi var. Sizi kovaladığı mesafede eğer çok uzağa giderseniz sizi kovalamıyor ama Warden kovalıyor arkadaşlar hala. Uzaklaşacağım.
Bayağı bir uzaklaştım şu an. Ve baktığımda arkama bak hala kovalıyor. Normalde bu mesafede bırakması lazım fakat hala kovalıyor Warden beni. Öyle bir şey yani. <laughs> Bu modu indirirseniz dikkat edin. Aman söyleyeyim. Warden'a hiç bulaşmayın abi. Özellikle böyle dümdüz bir alanda kovalıyorsa dümdüz alan olmayan bir yerde nasıl kovalar onu hiç bilmiyorum. Şimdi bir daha baktığımda evet hala kovalamaya devam ediyor kendisi. Hemen gene kaçıyorum. Modun link açıklama kısmında indirebilirsiniz arkadaşlar. İki modunda. İki Warden diyecektim. Yani belki texture pack'e ayrı bir videoda bakarız da siz de bakabilirsiniz. Aha bakın geliyor abi. Hala bırakmadı peşimi. Ulan ne insafsız ne kalpsiz bir şey misin be. Bakın hala uzağa gideceğim. Bayağı uzağa gitmiş olmam lazım şu an. Yani çok fazla kilometre uzağa gittim çünkü. Bakayım gene. Aa nerede Warden? Aa Warden nerede? Çok fazla uzağa gittim arkadaşlar. Bak abi hala kovalıyor. Yani arkadaşlar Warden'a sakın bulaşmayın derim bu modda. Sizi hala kovalamaya devam ediyor. Hatta öldüğünüz bile halde hala kovalıyor da. Ha peşimi bıraktı şimdi. Yakalamayacağını anlayınca gene başladı. Oğlum ne cellat bir şey misin lan sen? Dur. Oğlum sen nasıl bir yaratıksın anlamıyorum. Yaratık mısın ki iskelet misin belli değil, kemiklerin çıkmış. Anam öldürdü. Öldürdü. Anam anam dur dur dur. Koş. Hoş lan hoş lan. O köpek ya bu, hoş demek lazım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitireceğim. <laughs> Çok saçma şeyler oluyor yani. İki Warden yani vardı, <laughs> iki Warden, iki modunda açıklama kısmında link olacaktır arkadaşlar. Bugün bir de mutant modunu da tanıtmayı düşünüyorum. Hemen mutant modunu belki bu videodan sonra tanıtırım abi. Şöyle. Bay bay arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz. Bu mod tanıtımlarının ikinci serisi bu arada. Bu seriyi çekti. Böyle bir seri yaptım. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Demogorgon kovala beni bir Pakize. Allah geliyor geliyor. <laughs> Allah arkadaşlar. <laughs> Geliyor geliyor, öldürecek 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 değil mi? Öldür bakayım. Evet öldürdü. <laughs> Neyse arkadaşlar bay bay. <laughs> Ne diyeyim ben başka? Warden kovala beni Pakize Allah. <laughs> Hadi bay bay. <laughs> Oha nasıl atladı? <laughs> Bay bay bay. Oha hepsi kovalıyor. Görüşürüz abi. Tövbeler olsun yarabbim, bu ne ya?